Gençler merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bundan yaklaşık bir buçuk gün önce Instagram hikayeler ve YouTube yayın kısmında bu güzel soruyu paylaşmıştım. Çok çok az bir şekilde doğru cevap geldi. Zaten bu yüzden video kapağını ve başlığını bu isimde koydum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Olimpiyat düzeyinde bir soru. Bu soru için sizlere iki güzel çözüm göstereceğim. Bence birincisi iyi bir matematik ve geometri bilgisi olan yüzde yetmişlik altmışlık kısmın iyi bir şekilde düşündüğü zaman aklına gelebilecek bir çözüm. Ama ikinci çözüm güzel olan sentetik çözüm. Şimdi sorumuza baktığımız zaman biz teta açısını arıyoruz. E, A B C gibi bir üçgen var benim elimde. E, nelere ulaşabiliriz buradan? A E C üçgenine baktığımız zaman şu kısım elli derece. Aynı şekilde burası elli derece. Toplam yüz derece yapar. O zaman E açısına kalan miktar seksen derece kadar olmuş oldu. Başka nereyi bulabiliriz? Hemen E açısının solu da bir doğru açı olduğu için yüz derece kadardır diyebilirim. Aynı şekilde bakın şu üçgende üçüncü açı bilinmiyor. Onu da bulabiliriz. A açısı seksen, burası otuz derece. O zaman buraya kalan miktar da yetmiş derece kadar olmuş olmalı. Buraya geldim, ben yetmiş yazdım. Şimdi bakın şunu göstermek istiyorum. A E C üçgene biz ikizkenar üçgen demiştik. Çünkü burası elli derece, burası da elli derece. O zaman benim A E doğru parçamın uzunluğu ve E C doğru parçamın uzunluğu birbirine eşittir. E, iki tane farklı üçgen göstereceğim sizlere. Birinci üçgen A D E üçgeni. Bakın şu üçgen. Bu üçgende bizim çift çizgili kenarımız var. Aynı zamanda D E var. Şimdi ikinci üçgene geldim. D C E üçgeni. Bakın şu üçgende bizim çift çizgili kenarımız var ve D E var. O zaman iki tane aynı uzunlukta kenarlar bulunduğu için ben bu iki üçgen için ayrı ayrı sinüs teoremleri yapsam, aynı uzunluktaki kenarlar bulunduğundan dolayı açılarla alakalı bir şey yakalayabilirim. O zaman ben şu A D E üçgeni için sinüs teoremi yapmak istiyorum. Bakın şimdi bu üçgende benim otuz derecemin karşısı nereyi görüyor? D E'yi görüyor değil mi? D E uzunluğunu görüyor. O zaman ben burada sinüs teoremi uygulamak istersem benim D E'min uzunluğu bölü sinüs otuz dediğim şey yine aynı üçgende bakın bizim bu çift çizikli kenarımız, hatta buna da bir değer verelim, x diyelim. X kadar ve bunu gören açı sin teta artı yetmiş kadar. Bunu da gelip ben buraya yazdım. Sin teta artı yetmiş kadar oldu. Şimdi ikinci üçgenimize geldiğimizde bakın bizim D E uzunluktaki parçamızı gören açı yirmi derece. O zaman bunu buraya yazıyorum. D E bölü sinüs yirmi eşittir. Aynı şekilde benim bu çift çizikli kenarımı gören açı teta. O zaman buraya da diyorum ki x bölü sinüs teta kadar. Şuradaki parantezi unutmayalım. Şimdi farkındaysanız şu D E x, D E x iki ifade de ortak. O zaman ben bunları yalnız bıraksam ve diğer çıkan ifadeleri birbirine eşitlesem orada açılarla alakalı elimde bir oran orantı gelir. O zaman şimdi ben burada mesela şu oranı şöyle yapmak istiyorum.
Bakın D E bölü x dediğim şey aslında sin otuz bölü sin teta artı yetmiştir. Altta da bunu yapmak istersem D E bölü x'i çekeyim. D E bölü x dediğim şey nedir? Sinüs yirmi bölü sinüs teta'dır. Teta'yı güzel yapamadık. Şimdi o zaman şu iki ifade birbirine kesinlikle eşit. Çünkü bu iki ifade de bana D E bölü x'i veriyor. Hangi ifadeler? Sin otuz bölü sin teta artı yetmiş, sin yirmi bölü sin teta. Bu iki ifade birbirine eşit. Bakın bu eşitliği altta güzelce bir yazalım. Benim sin otuz bölü sinüs teta artı yetmiş dediğim şey neye eşittir? Sinüs yirmi bölü sinüs teta'ya eşittir. O zaman burada içler dışlar çarpımı yapmak istersek hepsini bir tarafa toparlarsak, hatta şuradaki sinüs otuzu da bir bölü iki şeklinde yazalım. Sonuçta onun bir değeri var. Sin otuz bir bölü ikiye eşittir. O zaman orayı da öyle yazdığımızda şurayı hatta sileyim ben direkt. Onu bir bölü iki olarak yazayım. Şurayı sildim, erittim. bir bölü iki olarak ifade ettim. Şimdi burayı düzenliyoruz. Ee, buradaki bir bölü ikiyi sağ tarafa aldığımızda ne gelecek? iki sinüs yirmi çarpı sinüs teta artı yetmiş dediğim şey aslında sinüs teta'ya eşitmiş. Şimdi bakın, bir kere şu çağrışım yapılmış olmalı. Kafanızda canlanmış olmalı. Bu iki sinüs yirmi sonrasında sinüs teta artı yetmiş dediğim şey sinüs teta'ya eşit. Bu bana şeyi anımsatmış olmalı. Sin iki A açılımı. iki çarpı sinüs A çarpı kosinüs A eşittir sin iki A. Hatta onu da sol altta size hatırlatmak istiyorum. Benim sin iki A dediğim şey neydi aslında? iki sin A çarpı cos A'ydı. Ama bakın buradaki farklılık ne şu an? Farklılık şu. Burası kosinüs değil. He. O zaman e, ben burayı kosinüslü gibi bir şeye çevirebilirim. E benim sinüs yirmimin açısı belli. Burası yirmi zaten. Karşı taraf eğer ki bu açılıma uymalıysa burası kaç olmalı? kırk olmalı değil mi? O zaman burası da kosinüs yirmi gelmeli. Bakalım kosinüs yirmi dediğim şey benim sinüs teta artı yetmişe eşit olabiliyor mu? Zaten biz teta'ya kaç diyorduk? kırk diyorduk değil mi? O zaman burası nedir? Sinüs yüz ondur. Peki ben sinüslü bir ifadeyi nasıl kosinüslü olarak yazabiliyordum? doksandan çıkarmam lazımdı. O zaman şöyle diyoruz. E, kosinüs doksan eksi yüz on. Cidden kosinüs yirmiye eşit mi acaba? Burası ne gelecek? Kosinüs eksi yirmi. Şimdi kosinüs yutan bir ifade olduğu için bu dışarı nasıl çıkacak? Kos yirmi olarak çıkacak. Yani o zaman benim teta dediğim açı kırk dereceymiş deyip birinci çözümümü hallettim. Geldim şimdi ikinci çözüme. Şimdi az önceki yaptığımız gibi bulabildiğimiz şeyleri soru üzerine eşleyelim. Neydi mesela? Şu benim şu sağdaki açım E açım seksen derece kadardı ve A E C üçgeni bir ikizkenar üçgendi. O zaman ben şu parçaların eşitliğini şu şekilde gösterdim. Sonrasında başka ne biliyorum ben? A D C üçgenine baktığımda A açısı seksen derece, yani şurası seksen, burası otuz. O zaman buraya kalan miktar yetmiş derece kadardır. Bunu da gelip ben buraya işledim. Burası yetmiş derece olmalı. Şimdi e, bakın biz eğer ki E noktasından B D üzerine bir dik doğru parçası çizmek istersek, bakın nasıl bir görüntü çıkıyor ortaya. E'den gelip şöyle bir dik indiriyorum buraya. Diki indirdiğim zaman şunu görüyorum. Alttaki oluşan şu üçgen, şu üçgen doksan, elli, kırk üçgeni, yani buraya kalan açı kırk kadar. Buraya gelip ben kırk dereceyi yerleştirdim. Sonrasında çizdiğim kırmızı doğru parçasını ve C D'yi uzattığımda bir üçgen elde edeceğim. Bakın kırmızı doğru parçasını uzattım. Hatta yeşil de uzatıyorum bunu görmeniz için. Ve gelip C D'yi de uzattım. Ve bizim elimizde şöyle bir üçgen oldu. Şu köşeye de ben F köşesi diyeyim. Elimde benim F E C üçgeni oldu. Doğru muyum? Bakın bu üçgende ben F açısını bilmiyorum. C'yi biliyorum evet. Ama şunu biliyorum. İki tane iç açının toplamı onlara komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani yirmi ile kaçı toplarsam bu dış açıyı elde ederim? yirmiyi. O zaman F dediğim açı yirmi derece kadardır. Bakın bu sayede artık biz ikizkenar bir üçgen elde ettik. Zaten ben E C dediğim kenara çift çizik atmıştım. O zaman F E dediğim kenar da E C dediğim kenarın uzunluğuna eşit olmuş olur. Yani burası da çift çizgi oldu. Ve şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın benim şurada bir açım var. Burasını bilmiyorum ama şu ikisini bildiğim için kırk, seksen daha yüz yirmi, araya kalan miktar altmış derece kadar olur. Yani şuradaki arada bir altmış derecem var benim. altmış derecenin sağına ve soluna baktığımızda bakın E A doğru parçasının uzunluğu ve F E doğru parçasının uzunluğu birbirine eşit. Yani aslında A ve F'yi, A ve F'yi birleştirdiğimde ben burada ilk etapta bir ikizkenar üçgen elde edeceğim, değil mi? Gelip onları birleştirelim. Bakın ben şu birleştirmeyi yaptığım zaman A ve F'yi birleştiriyorum. Burada bir ikizkenar üçgen elde ediyorum. Değil mi? Ama ikizkenar üçgen de değil aslında. Neden? Tepe açısı altmış derece olan bir ikizkenar üçgen aynı zamanda bir eşkenar üçgendir. Sebebi ne hocam? Bu ikisinin toplamı yüz yirmidir. İkizkenar olduğu için iki eşit parçaya bölünmelidir. Yani altmış altmış paylaşılmalıdır. O zaman bu kısım otuz derece olmuş oldu ve buraya kalan açı da kırk derecelik olmuş oldu. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şuradaki açı zaten doksan dereceydi değil mi? O zaman bunun yanı da doksan.
Benim artık A F E üçgenin bir eşkenar üçgen, değil mi? Eşkenar üçgende ben bir açıortay inmişim. Açıortay aynı zamanda kenar ortaydır. Tamam, süper. Yani benim şuraya da bir harflendirme yapalım. Buraya da biz G diyelim. F G parçamın uzunluğu tek çizgi ise G E parçamın uzunluğu da tek çizgi kadardır. Harika. Şimdi buradaki açı yetmiş dereceydi. Ters açılardan dolayı şu kısım da yetmiş derecedir. Gelip bunu da yazdım buraya. Şimdi ben size şunu söylüyorum. Şurada bir üçgen elde ettik biz. D E F üçgeni. Bu üçgene dikkatli bakın. Buradaki şu D G parçası hem yükseklik hem de kenar ortay. Bu yüzden şu iki üçgen birbirine eş üçgenlerdir. O zaman benim şu aradaki açım da yetmiş derece kadar olmuş oldu. Yani artık ben teta'ya ulaştım. Nasıl ulaştım? Buranın tamamı yüz seksen derecedir. Burası yetmiş, burası yetmiş. O zaman aradaki kalan miktar yüz seksen eksi yüz kırktan kırk derece kadardır. Yani teta açım kırk derece olmuş oldu diyebilirim. Çok çok kaliteli bir soruydu. Daha fazla böyle soru gelmesi için videoyu beğenip yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.